Akınsoft özellikle ölçülebilirlik ve kontrol noktasında firmamıza ciddi katkılar sağladı. Satıştan stok takibine, personel performansından maliyet analizine kadar birçok süreci çok daha net ve pratik bir şekilde yönetebilir hale geldik. Merhabalar, ben Ömer Taha Tarakçı. Aslında çocukluğumdan beri bu sektörün içerisindeyim diyebilirim. Komilikle başladım. Garsonluk, kasiyerlik, satın alma derken restoranın neredeyse her alanında görev aldım. Şu an 29 yaşındayım. Üniversitede uluslararası ticaret okudum ama işin mutfağını da hep merak ettim. Şimdi ise Nalia Karadeniz Mutfağı'nın Bostancı Şubesi'nin işletmesini yürütüyorum. 2022 yılına kadar ölçüm yapmaya çalıştığımız başka bir programda çalışıyorduk. Ama zamanla bunun yeterli olmadığını, özellikle verim ve kontrol açısından bizi tatmin etmediğini fark ettik. Bu noktada Akınsoft'a internet üzerinden bir başvuru bıraktık. Sağ olsunlar çok kısa sürede dönüş yaptılar. Bizimle iletişime geçip ihtiyaçlarımızı dinlediler. Sorularımıza net ve sabırlı cevap verdiler. Taleplerimize çözüm odaklı yaklaştılar. İlk izlenim gayet olumluydu. O güvenli sürece başladık. Akınsoft'u kullanmaya başladıktan sonra iş süreçlerimizde ciddi bir düzen ve netlik oluştu. Önceden gözden kaçan detayları artık anlık olarak takip edebiliyoruz. Özellikle stok yönetimi, maliyet kontrolü ve satış takibi çok daha sistemli hale geldi. Personel performansını objektif verilerle değerlendirebiliyor, hangi üründe ne kadar kazanç sağladığımızı net bir şekilde görebiliyoruz. Programa yeni başlayacakları için en büyük tavsiyem şu olur. Ölçemediğiniz hiçbir işi yönetemezsiniz. Bu yüzden Akınsoft'u sadece bir kasa programı gibi görmemek gerek. Tüm modüllerini doğru kurgulayıp aktif kullandığınızda işletmenizin neredeyse her alanını kontrol edebiliyor hale geliyorsunuz. Akınsoft işletmemizin dijital altyapısını güçlendiren, işimizi ölçülebilir ve yönetebilir hale getiren güvenilir bir çözüm ortağı oldu. Akınsoft ailesine teşekkür ederiz. Başarıların devamını dileriz.